Hepinize merhabalar. Uzun süredir şunu fark ettim ki sayfamda sizlerle hiç Cemal Cemal'e konuşarak bir paylaşımda bulunmamışım. Sadece ya çalıp okumuşum, ya YouTube üzerinden size iletmeye çalışmışım ya da eski kayıtlarla bir şeyler yapmaya çalışmışız. Bu nedenle bugün bu yolu tercih etmedim. Diledim ki böyle sanki sizin evinizde oturuyorum, sizinle sohbet ediyorum havasında olsun, bir türkü paylaşayım istedim. Bugün kendimi çok pozitif hissediyorum. Her zaman öyle hissetmeyebilirim. <laughs> Sizler de öylesiniz eminim. Bunu paylaşmak istedim. Umuyorum karşımda şu an beni izleyen herkes de o pozitif enerjiden nasibini alır. Birlikte bu türküyü paylaşırız. Kısacık da olsa, ömrümüzün kısacık bir bölümünde bile olsa güzellikleri paylaşmak başka güzellikleri getirir umuyorum. O zaman gidelim Arguvan'a doğru. Türkümüzü söyleyelim. Sonrasında sizler yorumlarınızı yazarsınız. Ben de onları okurken keyiflenirim. Bu türkü aynı zamanda benim annemin çok sevdiği bir türkü. Ola ki kendileri internet kullanamıyor ama köyümüzün muhtarı internet kullanıyor. <laughs> Ondan rica ediyorum anneme ve babama da bu türküyü dinletirseniz çok çok mutlu olurum sevgili Ziya Kibracığım. Buradan Pazarcık Köyü'ne de sevgilerimi gönderiyorum. Gelin oldum Karabelin eline, yedi bayram kına yakmam elime. Kurban olam senin gibi geline, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Kurban olam senin gibi geline, yayladan gel kömür gözlüm yayladan.
Senin baban karşı köyün hocası, çok peşime düştü genci kocası. Bana derler şu çirkinin kocası, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Bana derler şu çirkinin kocası, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Ne kadar met etsem o kadar güzel, top bürür saçını zülfünü süzer. Muskalar yazdıram değmesin nazar, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Muskalar yazdıram değmesin nazar, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Umuyorum beğenmişsinizdir bu türküyü. Arguvan'a da selamlar, sevgiler olsun Fahri memleketime. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.